Merhaba, bugün sinsilik, saklanma, gizlenme, kuruntu, çalma ve doğurganlık gibi sembollerin taşıyıcısı olan fare enerjisini konuşacağız. Fare genetik olarak insana en çok benzeyen hayvanlardandır. Bu nedenle ilaçların piyasaya sürülmeden önce üzerlerinde denenmesinde kullanılır. Hızlı hareket ederler ve çok hızlı ürerler. Kemirgendirler. Farelerin tükürük salgısında uyuşturma özelliği vardır. Bu yüzden ısırılan kişi ağrı hissetmez. Eğer rüyanda fare görüyorsan bil ki çok yakınında dostunmuş gibi görünen biri veya birilerinin fark ettirmeden seni maddi manevi sürekli kemirdiğine delalet eder. Sembolik hırsızın kim olduğunu bulmalısın. Kafanın içini sürekli kemiren, bir türlü kurtulamadığın şüphe, sindiremediğin kötü anılar, iftiralar dolu düşünce ve takıntılarını ifade edebilir. Rüyada gördüğün fare, hayatında farkında olduğun veya olamadığın bir kaçak olduğuna işaret eder. Kazandığın parayı, enerjini sömüren birini ya da senden farkında olmadan alınan kıymetli şeyleri, emeğini, zamanını, bereketini temsil edebilir. Hızlanman ya da gizlenmen gerekebilir. Birçok küçük problemin olabilir. Bu enerji dengelenmediğinde bedende hafıza problemleri, uykusuzluk ve beyin hastalıkları gibi sorunlarla kendini gösterebilir. Şifa olsun.